Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yine tekrar yanınızda hem BIST analizlerimiz hem de mevcutta tespit etmiş olduğumuz yedi tane hissemizin üzerinde analiz gerçekleştireceğiz. Öncesinde şunu söyleyeyim. Pazartesi günden bu tarafa sizlere günlükte hisseler verdim. Ee, pazartesi haftalık olarak liste verdim. O liste de şu anda haftalıkta hedefleri gerçekleştirdi ve üzerinde devam ediyor. Salı gün vermiş olduğumuz hisseler hakeza öyle. Yine hedeflerini gerçekleştirdi. Bugün için geçerli olan e, dört hissede hemen hemen üç tavana yakın. Hatta iki tanesi tavan yaptı. Üçüncüsü de yüzde sekiz yaptı. Sonrasında da eksi yaparaktan günü kapattı. Biz tabi burada neyi söylüyoruz arkadaşlar? Günlük verdiğim için bu e, sizlere hisseyi içerisinde yüzde dört beş kar almanız. Bu karları da üzerlerine koyup ertesi gün devam etmeniz yönünde. Yine sizlere burada yedi tane hisse vereceğim ama yarın evet e, içerisinde kar edecekler, yüksek derecede kar edecekler çıkacaktır. Ama tavsiye olaraktan bugünlerde özellikle vurkaç taktiği dediğimiz hissenin içerisinden karı alıp çıkmanızda büyük ölçüde fayda var. Çünkü biliyorsunuz siyasi gündemler devam ediyor. C H P'nin olayı işte on beş Eylül'e kadar bu tarzda ilerlerseniz vurkaç taktiğiyle para kazanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik BIST yorumumuzla devam edelim. Dün döneceğini tahmin ettiğim BIST'in bugün on bin sekiz yüz üzerinde kapanışı burada görmüş olduğunuz gibi ana direnç dediğimiz on bin yedi yüz seksen yedinin üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Bu iyi bir şey diyebilirim sizlere. Çıkışın hafif de olsa yarın yine devam edeceğini öngörebiliriz. Yarınki çıkışta arkadaşlar büyük ihtimalle on bin dokuz yüz seviyelerine doğru on bir bine kadar bir çıkış bekleyebiliriz İ M K B'de. Şimdilik herhangi aksi bir şey gözükmüyor. Durum böyle olduğu için sizlere kısa da ralli yapabilecek, para kazandırabileceğimiz hisseleri de kısaca özetleyeyim. Hisselerin bütün tamamını taradıktan sonrasında içerisindeki en iyi sonuç verebilecekleri gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Birincisi arkadaşlar Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası A Ş gözüküyor.
Yayını yeni izleyecek olan arkadaşlara da kısaca hemen özetleyeyim. Ee, burada görmüş olduğunuz üç tane bölge var. Bu üç bölgede biz bu alana hız bölgesi diyoruz arkadaşlar. Hisse bunun içerisindeyken ve buradaki görmüş olduğunuz yeşil çizgi yeni başladığında yukarıya hızlı bir şekilde hisse yukarıya doğru kendisini atıyor. İlk geleceği yer on üç sıfır beş civarında arkadaşlar. Tabi bunun üzerinde bir gerçekleşme olabilir. Ama siz dediğim gibi e, özellikle de rakamsal e, büyük oynayan arkadaşlarım burada yüzde iki üç gibi bir kar alıp çıkış yapabilirler. Tabi bugünlerde tavsiyem de arkadaşlar çok büyük rakamlarla e, trade yapmamanız, belirli bir ölçüde hemen hemen paranızın yüzde otuzu civarında bir rakamlarla trade yapabilirsiniz. Burada benim tahminim bir yüzde üçlük çıkış gerçekleşebilir. İkinci hissemiz arkadaşlar Kaplamin. E, bu da tavan şeklinde bir kapanışı gerçekleşti. Bu tür hisselerde de çıkışını öngördüğümüz için şöyle yapabilirsiniz. Gün içerisindeki seansta eğer artı bir, artı iki gibi açılış gerçekleşti ya da işte bu tarz hisseler genelde başa baş açılmalar, hafif böyle eksi bir gibi açılmalar gerçekleşirse burada alış yapıp bu hissenin de kısa da hemen şu civarlarda bir gerçekleşme yapacağını söyleyebilirim size. iki yüz altmış beş yirmi beş gibi bir rakama yarın ulaşabilir arkadaşlar. Siz bunun içerisinde kendinize uygun gördüğünüz kar potansiyeline göre bir çıkış yapabilirsiniz. Hatta erken çıkayım derseniz gün içerisindeki oyalanacağı yer iki yüz altmış rakam arkadaşlar. Bu çerçevede de bir çıkış yapabilirsiniz. Bir diğer hissemiz Katmer. O da yine bir uç kısmını gördüğünüz gibi yeşil yeni yaktı ve hız bölgesi dediğimiz alana girdi arkadaşlar. Özellikle hız bölgesine giren bir hissenin de şuradaki görmüş olduğunuz en üstteki kalın çizgiye doğru hareket edeceğini söyleyebilirim. Burası da üç altmış arkadaşlar. üç altmışa kadar bu hissede bir potansiyel var. Bu ne demektir? Bunun içerisinde de bir yüzde dörtlük, beşlik bir kazanç sağlanabilir. Tabi giriş yapan arkadaşlarıma özellikle de mutlaka ve mutlaka arkadaşlar stop loss'unuzu kendi çerçevenizde bırakınız. Bunun içerisinde işte e, hisse geriye döndü, ne yapmalıyım gibi sorulardan ziyade kendinize yüzde bir buçuk, yüzde iki gibi alanlara stop koyup hemen eksi durumunda, çünkü borsanın bugünlerde dediğim gibi herhangi bir şekilde ne yapacağı belli olmadığından dolayı stop loss koymanızda fayda var.
Bor Şeker şirketinde yine e, bugün yeni bir kırılım var arkadaşlar. Büyük ölçüde bu şirkette yarın artı yapacak. yirmi altı yirmi iki öngördüğümüz yer ama büyük ihtimalle de yarın bir zıplamayla yirmi altı altmış dörde kadar bir kar getirme potansiyeli var. Ben bunlara tabi haftalık, aylık grafiklerine de baktığım için sizleri daha fazla vaktini almamak için kısa da günlük grafiği üzerinden gelebileceği yerleri anlatıyorum. Artemis Halı arkadaşlar. Baktığım hisselerin içerisinde en iyilerden bir tanesi gibi gözüküyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Burada görmüş olduğunuz kalın çizgiyi geçip şu anda hız bölgesinin içerisine girdi. Bu hissede de yarın için e, büyük ölçüde artı dört, beş, altı, yedi bu seviyelerde bir gerçekleşmeler olabilir. Çıkışı çok güzel, yeni gözüküyor. Bu da en iyi hisselerden bir tanesi. Sun Tekstil arkadaşlar. Bu da aynı gördüğünüz gibi aşağıdan yeni geliyor. Çıkış yapmış gözüküyor. Bugün hafif biraz üstü denemiş ama geri çekilse de yarın büyük ölçüde bunda beklediğim artış yüzde ikilik, üçlük gibi bir gerçekleşme olabilir. Üzeri de gerçekleşebilir. Ama kısada hemen kar alabileceğiniz bir hisse. Normalde bir haftalık beklenmede de elli üç elli beş gibi bir gerçekleşme olabilir. Diyelim ki buradan hisseyi aldınız arkadaşlar. Stopa da örnek vermiş olayım size. Alış rakamınız diyelim ki kırk dokuz doksan. Stop rakamınız kırk dokuz kırk dokuz diyebilirim arkadaşlar size. Buraya stopunuzu koyup yukarıyı bu şekilde bekleyebilirsiniz. İkinci derecede sanki bunda bir spekülatif hareket var. Bunu yakalamış gibi gözüküyoruz. Büyük ölçüde bunların içerisinde e, tahtacı tabir ettiğimiz insanların olduğu ama hissenin şu ölçüde yeni çıktığından dolayı bunun içerisinde de hemen bir trade yapılabilir gözüküyor. Bakın burada M R G O, Artemis bu hisselerde hızlıca kar alınabilir gözüküyor. Özellikle bu tarz spek içerisine girdiği tespit ettiğimiz kağıtlarda arkadaşlar çok volümlü, çok parasal değerde olan rakamlarda oynamamanız. Onun için e, Kendinize belirli bir rakam belirleyin. Ana paranızın işte bahsettiğim şekilde yüzde yirmisi otuzu o parayla giriş yapıp gün içerisinde kar alabilirseniz içerisinde alıp çıkışınızı sağlayın. Bakın geleceği yer üç nokta doksan dört arkadaşlar. Hızlı da geleceği yer üç nokta doksan dört. Tabi dokuz nokta doksan bir ile kapatmış bugün. Yarın açılışı dediğim gibi alımda size fırsat verirse bunları değerlendirin. yüzde bir, iki o arada açılır da beklerse o arada alış yapabilir ve üzerinde yüzde beşlik altılık bir gerçekleşmede hisseyi verebilirsiniz. Neden? Diğer gün daha bir sağlam hisseyi sizlere tespit edip buraya koyduğumda her gün bu şekilde para kazanma şansınız var. Günlük ben sizlere bir yayını bu şekilde gerçekleştireceğim. Hafta sonları haftalık hisseler vereceğim yayınlarda. Onun için bunları değerlendirmeye dikkat edin arkadaşlar. Kısaca sizlere şunu söyleyebilirim. Bugün örnek veriyorum, yüz bin T L'niz günde yüzde üçlük bir performans yaparsanız arkadaşlar sadece ve sadece elli işlemde dört yüz otuz sekiz bin T L'ye ulaşırsınız. Bunu düşünün. Bu şekilde para kazanmaya devam edin. Bol kazançlar diliyorum. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.